Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Noob Noob Army Tycoon oynayacağız arkadaşlar. Ee, Noob Army Tycoon'un Türkçesini size söylüyorum. Noob Asker Dükkanı. Yani askeri bölgesi. Noob askeri bölgesi. Arkadaşlar bakın ilk girdiğinizde şu şeyi bedavaya alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki ilk, ilk oyun size söylüyor. Tycoon'larda da böyle oluyordu bazen. Bakın gördün mü? Hemen bir çalışanım oldu. Anında üç liram oldu bak. Bakın gördünüz mü? Duvarlarımız aldı. Böyle bir de yukarıdan hayalet gibi gelmesi size çok garip gelmedi mi arkadaşlar? Ee, arkadaşlar bu arada paramız artmaya başladı. Duvarları ya, duvarları yavaştan yükseltmeye başlayalım. Arkadaşlar paramız yok. Paramız olmayınca çıktığınca almıyor. Aldık bakın. Bakın duvarımız yükseldi. Yeşil oldu hatta. Güzelmiş. Hatta güzel. <laughs> Oh gelsin paralar. Pelon seyircileri bitince paralar gelir. Şu an bayağı bir yani.